Arkadaşlar, herkese merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umuyorum ki iyisinizdir. Şimdi yine bir eril dişil açılımıyla karşınızdayım. Pembe desteği dişiller için kullanacağım, mor desteği eriller için kullanacağım. Bakalım kim ne durumdaymış, buna dair cevaplar almaya çalışacağız. Aşkım üyeliği mevcut arkadaşlar kanalda. Haftada bir gün soru cevap yayınları yapacağız ve bunun için bunu sadece aşkım üyelerine özel yapacağız. Dileyenler aşkım üyeliğine katılım sağlayabilirler. Onun dışında tarot bakımı almak isterseniz eğer Dilfiruz Omay Instagram hesabından ulaşabilirsiniz. İki türlü yapıyorum bakımları. Ya ses kaydı gönderiyorum ya da online böyle birebir görüşme şeklinde yapıyorum arkadaşlar. Online'lar şu sıra full diyebiliriz. Biraz daha hızlı geri dönüş almak isterseniz eğer ses kaydı olarak yapabiliriz bakımınızı. Dilerseniz ulaşabilirsiniz Dilfiruz Omay Instagram hesabından. Hadi şimdi artık eril dişil açılımına geçelim. Konsantre olalım. Herkes şöyle bir aklındaki kişiye konsantre olsun. En doğru, en net cevapları almaya, benimle birlikte niyet etsin. Hayrına olan, bilmesi gerekeni bilmeye, öğrenmesi gerekeni öğrenmeye, en doğru cevapları duyabilmek için niyet ediyorum deyin arkadaşlar. Ben de şöyle bir sessizlik zamanı, konsantre olalım. Durum neymiş? Durumlar neymiş? Dişil ne durumda? Dişillere dair kolektif adına dişillere dair en doğru cevapları almaya niyet ediyorum. Sevgili dişil, dişilin ahvali nedir? Eril'in ahvali nedir? Geçmiş enerjiler, anın içinde durum ne? Gelecek enerjilerde durum ne? Bu arada şuradan Kahinin Bilgeliği destesini de alalım. Evet, birazcık yıktım sanırım bir şeyleri ama.
Dişilin durumu. Bir de mumumuzu da yakalım değil mi arkadaşlar? Nereye koyalım? Şöyle koyalım. Ortada yansın. Bakayım. Ama gözüksün. Gözükünce de hoş duruyor çünkü. <laughs> Nereye koyacağımı bilemedim. Şöyle sağımda yanması evladır. Sağımda yansın. Şöyle. Yazın görmeye bile tahammül edemiyordum. O yüzden yazın pek hani ateş <laughs> görmeye tahammül edemiyordum. Yazın yakmıyordum ama şimdi birazcık havaların da serinlemesiyle. Evet. Bir de Rumi'den çekersek. Hadi başlayalım arkadaşlar. Bakalım dişilde neler oluyor. Dişilin durumuna bir bakalım. Şimdi bakın geçtiğimiz günlerde yine bir eril dişil açılımı yapmıştım. Hemen şu videodan bir önceki videoya bakarsanız görürsünüz arkadaşlar. Enerji çok değişmemiş. Yine gelen aynı kart. Burada dişilin kendini yaşadığı ilişkiye ait hissedememesi, güven problemleri yaşaması, karşı tarafın kurnazlık yaptığını düşünüyor. Belki de kendi menfaatinin peşinde koştuğunu düşünüyor ve burada bir ayrılık yaşanmış arkadaşlar. Bir mesafe girmiş araya, bir soğukluk girmiş, bir sırt dönme söz konusu. Halbuki böyle değildi. Çok tutkuyla başlangıç yapılmış, güzel, yani her iki tarafta birbirine karşı çok arzulu, güzel bir başlangıç yapıldığını, yeni bir sayfa açıldığını düşünmüş belki de dişil. Ama sonrasında aslında öyle olmadığını, karşı tarafla uyuşmayan değerleri, karşı tarafla uyuşmayan bakış açılarının olduğunu görmüş adeta dişil. Anın içerisinde Dişil sanki bir dinlenme safhasında olabilir. Şimdi burada iki tane iki uçlu açılıyor ihtimal arkadaşlar. Geçmişte yaşadıklarından sonra dişil biraz böyle sessiz kalmayı, kendi köşesine çekilmeyi, kendi kendine bir düşünmeyi, muhakeme etmeyi tercih etmiş olabilir. Ve böylelikle hani her şeyin daha iyi olacağını düşünüyor. Dişil anın içerisinde umutlu ve mutlu, umutlu ve mutlu güzel bir cümle oldu. Aynı zamanda da yani son derece temiz niyetlerde, umutları var. Her şeyin kendisi için daha güzel olacağını düşünüyor ve bakalım hani gelecek enerjilerde de göreceğiz. Büyük ihtimalle de öyle olacaktır zaten. Ne düşünüyorsanız odur. Buna çok inananlardanım kesinlikle. Ve dişilin umudu var arkadaşlar. Tamam mı? Hani güzel şeyler düşünüyor yani. Kendiyle kalmak istemiş. Ancak güzel şeyler düşünüyor ve aslında ihtiyaç duyduğu her şeye de kendisinin gayet de sahip olduğunu düşünüyor. Şimdi bu birinci ihtimalde. İkinci ihtimalde yine hani aslında bir noktada birleşiyor. Ancak dişil biraz hani bu yaşadıklarından dolayı kendini biraz yorgun hissediyor olabilir. Hani sağlık anlamında, mental anlamda biraz böyle o açıdan dinlenmeye, hani çok böyle enerjisi kalmamış, hani kolumu kaldıracak halim yok. Biraz yaşadıkları onun sağlığına da birazcık etki etmiş olabilir. Ve o sebepten de hani kendi köşesine çekilmiş, dinleniyor olabilir arkadaşlar. Söylediğim diğer ihtimalde hani herhangi bir sağlık problemi yoktu. Tamamen dişil kendi tercihiyle bir kendini rehabilite ediyordu. Hani tabiri caizse. Bu ikinci ihtimalde de birazcık sağlık problemlerinden dolayı da hani üzüntüsü vücuduna da çıkmış. Yani hani fiziksel olarak etki etmiş ona. Artık hani enerjisi bitmiş ve yeniden depolanmaya, yeniden adeta yeniden şarj olmaya ihtiyaç duyuyor. Aradaki fark bu sadece. Onun dışında yine kafa olarak aslında istediğim her şeyde, yani daha da doğrusu benim ihtiyacım olan aslında her şey zaten bende var gibi bir düşünce yapısına sahip burada dişil. Şimdi gelecek olan enerjilerde burada bir bitiş gözüküyor arkadaşlar ama bu bitiş, yani bakın şöyle göstermek istiyorum. Öyle bir bitiş ki sanki dişile iyi gelecek gibi. Çünkü bakın bir yerde bir bitiş var ve burada hani ölüm kartı bu bitişin artık olması gereken bir bitiş olduğunu duyurur. Yani artık vadesi dolmuştur, artık katkı sağlamıyordur. Anlatabildim mi? O yüzden burada bir bitiş mecburdur artık. Yani kaderseldir, yapacak bir şey yoktur. Son kullanma tarihi dolmuştur artık olayın ve bitmesi gerekiyordur. Bir bitiş var.
Ama ve lakin bir de mutluluk. Sanki yani bir kutlama, bir mutluluk, daha sağlam adım atma, kendini daha sağlam hissetmek, daha sağlam oluşumlar içerisine girmek. Anlatabiliyor muyum? Yani buradaki bitişte bir üzüntü durumu yok. Yani bir kutlama var sanki, güzellikler var. Belki de hani buradaki nihayete eren şey yeni güzel kapılar açacaktır ya da başka güzel şeylerin oluşmasına vesile olacaktır arkadaşlar. Hani öyle de söyleyebiliriz. Çünkü olumsuz bir durum yaratmıyor. <clears throat> Bakalım. Ve dişilin aynı zamanda bir yandan da hissettiği bir pişmanlık var sanki. Hani geçmişte yaptıklarından dolayı hissettiği bir pişmanlık. Ancak burada dişilin daha çok pişmanlığı, yani bütün bunların olmasına nasıl izin veririm ya da hani nasıl görmem, ben kendime bunu nasıl yaparım şeklinde yaşadığı bir pişmanlık olabilir arkadaşlar. Yani gelecek enerjiler, bakın anın içerisinde de şey yok. Sadece burada çok kötü şeyler yok arkadaşlar, şükür ki hani güzel şeyler var. Sadece hani yaşadığı ilişkide dişilin kendini o ilişkiye ait hissetmemesi, belki hani her şeyi yine kendi, yani önceden kendi hallediyordu, sonra işte bir ilişkisi oldu ama yine kendi halletmeye devam ediyor. Hani bir aidiyet duygusu yok, anlatabildim mi? Karşı tarafın bir takım kurnazlıklar yaptığını düşünüyor. Güven olayı tam oturmamış. Hani bu şekilde sorunlar var burada hani geçmiş enerjilerde. Ve bununla birlikte de gelen bir ayrılık durumu var arkadaşlar. Peki anın içerisinde ise daha iyi, yani hani dişil mental anlamda toparlanmaya çalışıyor açıkçası. Ancak kafası güzel bir kafa. Yani ihtiyacım olan her şey zaten bende var diyor. Bu durumlar zaten geçecek diyor. Güneş benim için yeniden parlayacak diyor. Son derece hani umutlu ve aynı zamanda da hem iyi niyetini hem de masumiyetini koruyan birisi var burada. Gelecek enerjilerde de yine kadersel bir döngünün sonlanması var. Yani bir bitiş var ama şimdi şey çok merak ediyorsunuz. Hani böyle mesela bitiş var dediğimde ya ne bitecek, ne bitecek, ne bitecek? Ama arkadaşlar bazı şeyleri zamanı gelmeden önce göremeyiz ve algılayamayız. Ya da görsek de belki de algımız yetmeyebilir algılamaya. Ancak hani yaşadığımız zaman Aa bak bu böyleymiş diye hani taşları yerine ancak o zaman oturtabiliyoruz. Ben de açıkçası kartları da kendimi de bazı şeyleri görmek için çok zorlamaktan yana değilim. Yani özellikle hani ölüm çarkı ölüm geldiğinde, kader çarkı geldiğinde ya da işte bir soru sordum mesela, bir kart geldi. Arkasından hani tam cevap gelmedi, biraz muammada kaldı. İşte yine aynı soruyu üsteleyip üsteleyip hani soran birisi değilim. Biraz böyle hani her şeyi de bilmememiz gerektiğini düşünürüm ya da zamanı geldiğinde öğrenmemiz gerektiğini düşünürüm. Böyle bir parantez açmak istedim sevgili dostlar. Yani gelecek enerjilerde de vadesi dolan bir şeyin, ömrünü tamamlayan bir şeyin artık kesin olarak bir sonlanması, ama bu sonlanmanın da dişile güzellik getirecek sanki. Hani kötü kötü olan bir durum yok. Sadece belki de dişil daha önce yaşadıklarına dair kendini suçlayacak olabilir. Böyle bir durum var. Hani üzüntüsü bu yüzden olabilir arkadaşlar. Şimdi burada gelelim Eril Efendi'ye. Buradaki eril bir hayal kırıklığı yaşamış geçmiş enerjilerde. Belki de o güveni sağ, şurada dişil ona tam güvenemiyordu. O güveni sağlayamadığı için bir hayal kırıklığı yaşamış olabilir. Bir şeylere aymış bir eril var arkadaşlar burada. Bir şeylere aymış, sanki ortaya dökülen şeyler var. Hani belki de bilinmesini istemediği ama bir şekilde ortaya çıkan durumlar olabilir. Bir yüzleşme durumu yaşanmış olabilir. Ve bununla birlikte hani hay Allah dediği durumların içerisine düşmüş olan bir eril var. Sanki kontrol edememiş bazı şeyleri. Onun kontrolünden çıkmış arkadaşlar burada durumlar. Hani bir şeylerin ortaya çıkmasıyla birlikte ve aynı zamanda karşı tarafta sağlayamadığını düşündüğü hani o güvenle birlikte hani bunu görmek, bir şeyleri yapamadığını görmek onu hüsrana uğratmış. Anın içerisinde bakın tam az önce dedim ki ölüm gelince, işte kader çarkı gelince andık geldi arkadaşlar. Şurada erilde gelen bir kader çarkı var. Bu demek erilin hayatında çok büyük değişiklikler olacağını gösteriyor arkadaşlar. Burada aynı değişiklikler, yani aynı değişiklikler demeyelim ama yine kadersel bir durum gelecek enerjilerde dişilde de vardı. Şimdi anın içerisinde de eril şu anda bu büyük değişimi, büyük dönüşümü şu anda yaşamakta arkadaşlar. Veya eli kulağında, hani anlatabildim mi? Ya yaşıyor ya da eli kulağında yaşayacak ve Bir karar vermeye çalışıyor. Eril'in karar vermeye çalıştığı, ya beni bir rahat bırakın da bir kararımı vereyim. Ben hani nereye gideceğim, nasıl ilerleyeceğim dediği bir durum var arkadaşlar. Dediği bir noktada. Aynı zamanda burada zaman kazanmaya çalışan bir eril var. Sanki hani bir şeyleri öteliyor, erteliyor ya da işte süreç yavaşlatıyor. Hani şey derler ya, iş yavaşlatma diye bir şey var ya. Sanki hani biraz böyle öteliyor bir şeyleri, ağırdan alıyor. Ve bununla birlikte tabii ki aslında zaman kazanmaya çalışıyor. Çünkü ne yapacağını bilemiyor arkadaşlar. Çünkü henüz buradaki eril kararını vermemiş. Bu yüzden bir şeyleri öteliyor. Ve alma verme dengesini kurmaya çalışıyor. Buradaki eril ya her zaman alan tarafmış sanki ya da her zaman veren tarafmış. Ya da hani verince mesela verici olduğu zaman oradaki sınırı bilmeyip hani biraz ucunu kaçıran ya da işte alıcı olduğu zaman da hani fazlaca alan, hani orada bir dengede bir sıkıntı var. Yani ilişkinin, uzun lafın kısası, ilişkideki alma verme dengesinde bir sıkıntı var arkadaşlar. Denge kurulamamış ve şu anda aslında bir de erilin çok öfkeli olduğunu, yani içinde adeta bir volkanın ruhu kartı gelmiş arkadaşlar. Bir yanardağ var patlamak üzere. Çok öfkeli, çok sinirli ve hani bu öfke, bu ateş, adeta bu kor onu ele geçirmiş anın içerisinde. Bir yandan da ne yapacağını bilmiyor. Bak, bir dönüm noktasında çok yani hayatı hani da büyük bir döngüden geçiyor, tamam mı? Büyük olaylar yaşıyor, ne yapacağını bilmiyor, ne tarafa gideceğini bilmiyor, karar vermeye çalışıyor. Bu arada bir de zaman kazandırmaya çalışıyor. Denge dediğimiz olay zaten yok, kaybetmiş ve aynı zamanda da çok öfke barındıran bir eril var. Bak, dişil öyle miydi ama? Dişil sakin arkadaşlar. Sakinliğini ve sükunetini koruyor dişil anın içerisinde ve güzel düşünceler içerisinde. Sanki dişil bir şekilde biliyor ki onun için güzel olacak, iyi olacak. Ve burada gelecek enerjilerde erilin dişile karşı duyduğu bir özlem var. Belki de tekrar bir şekilde bir karşılaşma da yaşayabilirler arkadaşlar. Hani bir yerde bir denk gelme durumu, gittiğin bir yerde bir karşılaşma da olabilir. Ve aynı zamanda da özlem olayı var burada. Eril sanki bazı maskelere, bazı ışıltılara, parlaklıklara aldanmış, görünene aldanmış adeta. Ve gelecek enerjilerde de şu an şimdi bak anda erilde bir belirsizlik var. Aynı belirsizlik gelecek enerjilerde de var arkadaşlar ve karamsarlık duygusu yine hakim burada.
Yine bir öteleme durumları söz konusu eril için arkadaşlar. Şu kartı sonra açalım. Peki konuşturma kartlarımızdan çekelim bakalım. Eril dişile ne söylüyor? Dişil erile ne söylüyor? Aslında bunu klasik desteden mi çekseydik? Neyse bakalım. Zaten hani genelde uyan mesajlar geliyor enerjiyle birebir. Uymazsa da orayı bir küçük revize edebiliyorum. Bakalım. Sevgili Eril, dişile ne söylemek istersin? Sen olmazsan ben ne yaparım diyor. Sana çok bağlandım. Aşkın ne zor bir şey olduğunu yeni anladım. Kendimi sensizlikte kaybetmekten korkuyorum ve bu beni sana karşı güçsüzleştiriyor dedi arkadaşlar. Ve burada 6 rakamıyla geliyor oluşu da çok manidar. Çünkü burada bir dengenin olamadığını, dengeyi kaybettiğini söylemiştim. Aynı zamanda ilişki içerisinde de bir denge olmadığını söylemiştim. Ve rakamsal olarak da kart buraya da bir vurgu yapıyor. Yani erildeki dengeler şaşmış. Aynı zamanda sorumluluklarının üstesinden gelemiyor. Ne yapacağını bilemiyor arkadaşlar. Şurada söylediğim, şu anın içerisinde söylediğim bütün mesajları şu kartta gelen numara, rakam veriyor zaten. Yani aynı mesajları veriyor arkadaşlar. Bu kadar da uyumlu olması. Peki dişil ona ne söylüyor? Eril dedi ki sen olmazsan ben ne yaparım dedi. Seni kaybetmek beni güçsüzleştirir, korkuyorum dedi. Peki sevgili dişil, sen erile ne söylemek istersin? Senin ona mesajın nedir? Tutku dedi. Tutku aşkın kalbidir. Kalbimden, aşkımdan ve senden vazgeçmem dedi burada dişil. Sanki yine de kapı aralık ya da hani şöyle bir tık yapılsa açılacak gibi de duruyor arkadaşlar dişil. Ama şöyle de bir enerji var. Yani dişil kalben böyle hissetse bile sanki bir değişime, dönüşüme adım atacak olan ve bunu kabul edecek olan bir dişil de var gibi arkadaşlar burada. Yaşadığına saygısı olan aslında hani tutkularının olduğunu bilen bir dişil var burada. Yani geçtiğimiz eril dişil açılımıyla hemen hemen çok da değişen enerjiler yok arkadaşlar. Bak bir yandan da diyor ki dişil, bir şey mi dedin? Ben seni duymuyorum. Senin kendine gelmen için benim sana arkamı dönmem gerekiyor diyor buradaki dişil. Peki dişile iki kart çektim. Erile neden bir kart çektim? Erile de bir kart daha çekelim o zaman.
Bakalım o ne söyleyecek. Bana ait ve kadınım olarak gördüğüm tek insansın diyor. Benim için anlamın çok büyük. Şu anda sadece bunu bilmelisin. Koşullarımı değiştirme gücüm olduğu anlamına gelmiyor sana verdiğim değer. Kendimi zamanla keşfedeceğim ve ne istediğime zamanla karar vereceğim diyor. Bana karşı beklenti geliştirme diyor bir de. Bir öyle diyor, bir böyle diyor adeta arkadaşlar. Yani bakın hem diyor ki bana ait olarak, kadınım olarak gördüğüm tek kişi sensin diyor. Ama bir de diyor ki bana karşı beklenti geliştirme diyor. Yani ben de kendimi keşfediyorum, ne istediğime karar vereceğim diyor. Sana değer veriyorum, evet sen bunu bil diyor. Ama bu koşullarımı değiştirme gücünü henüz ben kendimde bulamıyorum diyor arkadaşlar. Peki hadi bir de tavsiyeyi çekelim. Tavsiye kartlarından çekelim. Osho'dan çekelim. Ondan önce Rumi bakalım ne söylemiş bu ilişki için. Bir tane bir Rumi kartı çektim arkadaşlar. Ve burada da bir bitiş. Yani kılıçların onlusu kartını verdi arkadaşlar. Ve hani dinleyenlere özellikle hani kendinizi böyle kötü, karamsar, bitmiş, tükenmiş ya da böyle işte hani her şey üst üste geldi dediğiniz bir ruh hali içerisinde olabilirsiniz. Ama buradan sonra artık yukarı çıkabilirsiniz arkadaşlar. Yani sizin için başka bir çıkış yolu yok. Hani bunun daha dibi yok. Anlatabildim mi? Zaten oradan geçmişsiniz veya geçiyorsunuz. Artık yukarıya doğru çıkma zamanı. Burada da bir bitişin olduğunu, bir değişimin, dönüşümün olduğunu haber veriyor bu kart aynı zamanda. Yalnız şurada erilden dişile bakın. Burada geçmiş enerjilerde yaşanan bir ayrılık var. Kendini toparlayan bir dişil var. Gelecek enerjilerde yine dişil için bir dönüşüm var. Eril o dönüşümü anın içerisinde yaşıyor. Hayatında sanki her şeyin yeri değişiyor. Gelecek enerjilerde yine erilde bir özlem durumları var. Tamam, peki ne yapalım? Söyle, söyle. Biz ne yapalım? Dişil ne yapsın burada? Dişile bir tavsiye verir misin? Ne yapması gerekiyor? Bu ilişkiyle alakalı dişil ne yapsın? Dişil bir kere bu kadar endişelenmeyi bir kenara bıraksın diyor.
Bu kadar endişelenmek ve belki de birçok şeyin kontrolünde olmasını istiyor dişil. Kontrol edebilmeyi arzu ediyor. Ama hayat da ona diyor ki hani hayır, kontrol edemezsin. Senin dışında gelişen şeyler de var ve sen her şeyi kontrol edebilecek güçte değilsin. O yüzden belki de bazı şeyleri sadece kabullenmen ve birazcık arkana yaslanman gerekiyor. Bu kadar endişelenmek sana da zarar verir diyor. Endişelenme diyor buradaki kart dişile. Buna dair kendini telkin et diyor. Peki eril ne yapsın bu ilişkide? Eril ne yapsın? Eril bir kere enerjisini kötüye, kötü şeylere, kötü şeylerin peşine düşmeye, kötü derken yani hani olumsuz durumlar için, yani yanlış şeylerin peşine gitmesin, enerjisini yanlış şeylerde kullanmasın, harcamasın. Aynı zamanda bu kadar merhametsiz de olmasın. Birazcık sağduyulu, birazcık bir şeylerin farkına varsın. Buradaki dişilin de ne hissettiğinin, işte ilişkide neler olduğunun biraz böyle hani duyarlılığını arttırması gerekiyor. Daha da doğrusu enerjisini orada kullanmıyor. Sanki başka şeyler için kullanıyor enerjisini. Biraz kötüye çalıştırıyor. Olumsuz şeylerin, başka şeylerin peşinde koşuyor gibi ama burada diyor ki enerjini doğru yönde kullan. Farkındalığını arttır, duyarlılığını arttır ve merhametli ol diyor aynı zamanda. Acımasız olma diyor. Kartın hikayesinde var arkadaşlar. Hani altında tek bir cümle yazıyor olabilir ama <clears throat> hikayesine hakim olduğum için söylüyorum bu Osho kartlarının. Bugünkü açılımımız da bu şekildeydi arkadaşlar. Dinleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Dediğim gibi tarot bakım almak isterseniz Dilfiruz Omay arkadaşlar. Instagram hesabından iletişime geçebilirsiniz. Mesaj gönderebilirsiniz. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Başka açılımda tekrar görüşmek üzere. Bay bay.